Ki kendi kendine gene bir çıkarım yapmışsın. Doğru olan bu değil, emanetlerin olduğu yere gidip yerleşmem daha doğru demişsin İstanbul'a.
İstanbul'a. Hı. O gün bugün İstanbulluyum ben.
Yani
<laughs>
hepimizin öyle bir dönemi oluyor.
Benim iki dönem, yani iki bir sezon sürdü.
O taassuptan dönmede zor kaptanım.
Ben döndüm, hemen döndüm.
Siz döndünüz de yani.
Ya dedim ki niye maskara oluyorum ben? Ben neden maskara oluyorum? Böyle istidraç yapıyorsun, tuvalete gidiyorsun. Ulan diyorsun bir damla daha gelir belki, bekliyorsun falan. Ne olan o? Yok efendim, öyle olursa kabir azabından kurtulamazmışsın.
Evet.
Yok böyle bir şey yok.
Evet.
O şöyle bir şey, o ayrı bir şey. İlla ki temiz olacak Müslüman. Tutup da tabii ki onu yıkayacağım falan filan, taharet alacağım. Ama tutup da bu işi abartırsan bir kere vakti kaçırırsın.
Evet.
O işin ihtiyarlara baktım. Hintlilerden farkı yoktu. Hintliler nasıl oturuyor? Bizimkiler de oturuyor. Bizimkiler kahvede oturuyor. Kahvede. Onlar sokakta evlerin önünde oturuyor. Kadınlar gibi. Hı.
Kaptanım
Necat, sizinkiler de uyanmamış.
Evet.
Sizinkiler niye uyandırmadın?
Evet.
Ha, sen, onlar da uyuyor.
Ben
Gece geç yattılar de.
nasıl yalvarıyor, gel diyor, gel diyor. Beni de götür diyor.
Kim?
Hı hı.
Kim?
Beray.
Beray.
Canım ya.
Ben de gideceğim oraya.
Özlüyor, özlüyor.
Ama bayağı eksikliğinizi hissettik, alışmışız.
Oraya taşınalım diyor.
Hı, tabii taşınacak.
<laughs> Öyle diyor.
En başta hisseden o, görüyor musun?
İnşallah, inşallah böyle denizi gören bir yer alırsın.
İnşallah.
Hani denizi yakın olan bir yer alırsın. Beray da hayatının en büyük çocuk sevdirmek çok meşhur bir şeydir. Eylemdir, çok büyüktür.
Allah Allah.
Hazlan okulu ne oldu, son durum nedir?
Ya olmayacaksa getirelim buraya.
Vallahi
Başka çare yok.
yok, olmayacak diye bir sorun yok kaptanım.
Yani şey işte yaşayacak ya onu ben de biliyorum.
Yani benim şimdi korkum ablasıyla bir soruna düşmesi. Onu diyorum.
Yaşayacak.
Ablası diyor bir şeyi bırakıyor diyor. Hep orada kalıyor 3 gün diyor.
Evet.
O da
Ve sinek yapıyor ve mikrop yapıyor ve atmıyor, temizlemiyor.
Yiyecek küfleniyor odasında.
bana diyor sen karışma diyor da.
Hı.
İşte ben de.
İşte onu öğretmeye çalıştım. En azından hijyen olması gerektiğini.
Hayır öyle Mesude kazık kadar 18 yaşında kız daha öğrenmez bundan sonra. Bundan sonra adını sen koyacaksın, hasta bu kız.
Hayır, babaannenin
Hasta diyeceğim beynine.
Tabii tabii hasta kaptanım.
yanında yaşadığı zaman
Hasta, hasta.
Hasta hasta.
çocuktu. Babaannenin yaşadığı zaman, babaannenin yanında kaldığı, yaşadığı zaman çocuktu.
Tabii tabii tabii. Yok yok hasta hasta.
Hasta, beyni hasta.
Hasta.
Bak ablası, bari ablanın yanında doğru düz kal.
Doğru düzgün. Yani çekirdek yere atılır mı?
Kalmayacak. Bak göreceksin kavga edecekler.
Saplar yere atılır mı? Kirazın sapı yere. Dolabın önüne yere atılır. Ya ne, niye attın?
Yok yok hasta ya.
Ben kaptana kızım ya. Dedim, sen dedim benim ne zaman gördün kirazın çöpünü yere attığımı dedi.
Hiç fark etmez.
Hayatın boyunca attın mı ki yani?
100 defa atar, 1000 defa atar.
Görmedim mem diyor ya. Hay Allah.
Ha, alırım mem diyor. Bir de çok güzel konuşuyor. Çok kibar.
Hı hı.
Kaptiş.
Hı.
Mem tamam özür gelir alırım hemen. Ama bunu özür dilemene gerek yok. Özürlük bir durum yok. Çocuğum dikkat et diyorum. Ha, sen mi aldın?
Ya şimdi ablası mecburen sahipleniyor.
Teşekkür.
Anladın mı? Böyle bir kan çekimi var, şey var. Çünkü o biliyor. Bizi delirttiğini biliyor yani. Delirtti bizi.
Tabii tabii kaptanım tabii.
O şey biliyor. Kız aklı başında, senin büyük kız.
Tabii tabii.
Yaren aklı başında. O biliyor. Bak bana sarıldı, ağladı ve teşekkür etti. Ona baktığımız için yani düşün.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim dedi. Aklı başta bir kız o. Ya öyle işte. Küçük hasta. Onu anladım. Ablaya da bunu yapıyorsa, hadi bize diyelim düşman oldu yapıyor. Ablaya da yapıyorsa, her şey küfleniyorsa, yerlerde her şey yapılıyorsa.
Ya ama çok akıllı. Daha yazın öğretmeni beni aradı. Kışın dedi gene olimpiyatlar var. Ben Hasan Ünal'ın ismini yazıyorum dedi bana.
Amcası da akıllı, ne oldu? Amcası da akıllı.
Tamam hocam yazın dedim ben ona. Daha bak yazın daha 12. sınıfın olimpiyatlarına ismi yazıldı.
Ya bu hastalarda zaten öyle oluyor anne.
İsmi yazıldı. Yani çok üzgünüm onun adına ya. Ne yapacağım bilemiyorum.
Ben onunla çok gurur duyuyordum ya. Ya diyordum bak seni ben diyordum Türkiye şampiyonu yapacak kadar sana destek olacağım dedim.
Ya müsamerelerde en başta rolü oluyor.
Neler dedim.
En baş rolü o oluyor müsamerelerde. Olimpiyatlarda en başarılı o. Hiç kasmadan sınıfın üçüncüsü. Hiç kasmıyor ya da sınıfın beşincisi.
Burada şuna bağlıyordu.
Kardeşim o şizofreni olan bir okul birincisiydi kaptanım.
Ya işte onu söylüyor.
Birdenbire attılar.
Evet evet.
4 yıl okul birincisi, ondan sonra attılar.
Ya.
Aşık olmuş.
Aşık olmuş.
Kara sevdalanmış falan.
He, attılar.
Şu anda mesleği ne onun?
Kedi okuyamamış işte, öyle kaldı.
Çiftçi. Ha? Çiftçi değil mi?
Hiçbir şey yapmaz.
Ha, hiçbir şey yok.
Evet.
Anasından doğalı elini sıcak sudan soğuk suya vurmaz.
Vay.
Aynı bunun gibi.
E kim bakıyor ona?
Aynı bunun gibi kaptan.
Ha, aynen o da öyle.
Ha.
Bizim kız da öyle.
Ha, kim bakıyor hacıya?
Ya işte.
Babaanne bakıyor.
Yok kimse.
Babaanne bakıyor.
Babaanne yaşıyor değil mi?
Yaptı ya, yaşıyor.
Maşallah. Ya çok uğraştık, yapamadık ama eğer şey atarsa onu, yani artık burası geliyor insanlar. Burası geliyor hakikaten.
Tabii tabii onu ayarlar onu.
O onu atarsa biz buraya geri getiririz. Ya başka çare yok.
Buraya getiririz gene çünkü. Belki aklı başına gelir diye düşünüyorum. Ama öyle bir ihtimal de vermiyorum. Ağzından, elinden düşen bir şey için eğilmesi mümkün değil. El alması. Ama bir şey bir tepsiye koy, gazetenin üzerine koy getir ye değil mi? Yok öyle bir şey. Şeyde yiyor. Açıyor buzdolabını. Ne varsa aşağı iniyor. Aşağı inen hiçbir şey alınmıyor. Akıyor, makıyor, kötü, iğrenç. Kaç kere, Handan olsa kaç kere tahammül eder onu. Her gün buzdolabı mı temizlenir ya? Kızım denir, burada otur ye denir değil mi?
Tabii tabii.
Kendi çocuklarına onu demiyor mu? Tahammül edilmiyor yani.
O makinalarından falan bir şey olursa olur kaptanım. İşte kirillerden şundan bundan.
İşte yok, bakacağım da şizofren falansa kolay. Melankoli ise zor. Şizofren ise biraz daha kolay.
Başı olduğu için mi?
Ha?
Başı olduğu için mi?
Evet, yani şizoid zeminde daha bir kafadan oynama yok. Normal gözüküyor. Sadece fikri sabit denen bir şey var. Hastalığın bir çeşidi bu. Buna şizoid araz deniyor. Şizofreni değil de şizoid araz. Fikri sabit nedir? Ben bu çöpü atarım yere.
Evet.
Ben bunu atarım. Kimse de engelleyemez beni. Bu fikri sabit. Bazı fikri sabitler ne yapıyor biliyor musun? Çöpü atıyor. Eğer görürlerse koşuyor alıyor. Elinde saklıyor. Sonra gene atıyor. Ona fikri sabit deniyor.
Hı.
Fikri sabit. Bundan vazgeçemiyor bunu yapmaktan. Niye takılmış belli değil. İnşallah böyle bir değildir o. İnşallah bu değildir. Ama ablasının sabrını yoklaması.
İnşallah.
Abla onu baştan attı, ben biliyorum. Geçen yıllarda. Attı onu.
Kaptanım buraya bile gelmiyordu ondan karşılaşayım diye.
Ya tabii ki.
Öyle.
Tabii ki.
Ha, evet doğru anladım.
Öyle öyle.
Hı.
Onun için gelmedi.
Ya.
Sinir ediyor, insanı kullanmaya çalışıyor. Bundan kimse dayanmaz.
Evet. Dayanmıyor insan.
Ha.
Dayanmıyor.
Evet, Hasan bunun farkında aslında ya. Niye bunu, akıllı insan niye bunun farkında?
Bak demek ki akıllı değil. Gördün mü? Akıllı insan burayı bırakır gider mi ya? Şimdi şurada ders çalışıyordu şu kızım.
Evet.
Şu an şurada ders çalışıyordu. Burası bırakılır gidilirmiş. Bak bugün şurada bugün ders çalışıyordu.
Ama arkadan çok özür diliyorum. Hem özür dilerim yaptım, bir daha yapmayacağım.
Ama bunu 10 kere söylüyor günde ama 10 kere yapıyor.
Affet beni.
10 günde bir yapmıyor.
Evet ya. Artık inandırıcılığı kalmadı.
Günde 10 kere yapıyor. Hiçbir şey kalmadı.
Çok aşırı sinir vardı kaptanım.
Onu yenmiş mi?
Sizin buraya gelince fazla yok.
He. Rahatlamış.
Tabii.
Hı.
Evet.
Böyle birdenbire böyle şey oluyordu. Böyle deli gibi oluyordu. Gözleri dönüyordu.
Hı hı.
Bunu hiç görmedim.
Yok burada şeydi, iyiydi.
Hmm.
İyiydi. Ben zaten onu çok serbest bıraktım.
Bu uykuda tedavi olmaz mı kaptanım? Yorulsa yorulsa yorulsa.
Ben tedavi olsun diye onu Eylül, Ekim, Kasım'da taşındık öbür eve. 3 ay onu şeyde bıraktım. Bizsiz. Abi. Koca bir oda, koca bir ev. İstediğin yerde istediğin dersi çalış. Tamam mı? Oraya şey yemek gönderiyoruz. Lokantamız var falan. Her şey tamam. Her şey hazır. Yani kapıyı çalıyorlar, yemeği bırakıp gidiyorlar. Böyle o şekilde orası. Her şey hazır. Biz Kasım'da taşındık. Kasım'ın 19'unda Mesut'un doğum günüydü. O zaman taşındık. Abi taşındık da ne taşındık. Föf bir koku daha açar açmaz. Koku tahmin edilecek gibi değil. Kokunun kaynağı her yer ama bir tek yer. Onun odası. Bütün petler metler 4 kere taşmış yerde. Şu kadar bir tane şey var. Çöp kovası. Hepsi taşmış. Kalanları da atmış içine. O tuvalet tıkalı. Bizim başka tuvaletlere gitmiş. Oraya da atıyor, tıkıyor. Yani bu inanılmaz bir manzarayla karşılaştık. Ve bir daha da böyle bir şey olmaz dedik ya. Bu kızda bir sorun var dedik. Bunu taşınırsak beraber taşınalım dedim. Böyle olmaz. Önden git.
Evet.
Rahat et. Kafana göre çalış, takıl. Olmuyor. Öyle şey yok. Yani o normal insanlara uyar, buna uymaz bu. Kimse kimseye bunu yapmaz biliyorsun değil mi? Eylül, Ekim, Kasım 3 ay ya.
Evet kaptan.
Yani 2 ay banko. Eylül'ün 15'i miydi neydi okullar açıldı. 19'uydu biz şey ettik, taşındık. 2 ayda kadın bir girdi, bizim Halime Hanım var ya dün hani şikayet eden kadın. Bir girdi, 3 günde temizledi. Normalde evi yarım günde temizler çıkar pırıl pırıl.
Yapar yapar her şeyi yapar.
Ya neler attık biz biliyor musun? Neler attık. O, bu kurtulmazdı, bu kurtulmazdı. Sigara yanıkları dolu bütün şeyler. Hani genç kızlara özgü alınmış şeyler vardır ya böyle. Ne derler? Yatak çarşafları, kılıfları, hani onların sevdiği şeyler.
Evet.
Hayvan karakterleri falan. Hepsini tutmuş gözüne sigara basmış.
Evet.
Ceylan'ın gözüne sigara basmış. İki gözüne de. Bu evde yangın çıkar dedik. Sigarayı yasakladık ondan sonra.
Sigaranın şeyi var mı zararı bu hastalığa?
Olmaz. Bir zararı yok. Sigara sadece bedeni zarar verir.
Hmm.
Bedene ve nefese.
Bundan bir tane alırsak çok şey olur. İleride para kazanacak.
Evet.
Bu tarz arabalardan bir tane alırsak müthiş kar ediyorsun. Şu arabalar ne kazanıyor biliyor musun? Yani firmalar. Bunu veriyor otellere. Vallahi billahi adamlar bir ev alıyorlar be. Sezon bitince yemin ediyorum. Ya teşekkür ederiz.
O zaman iki araba iki ev demek.
Hı hı. Ev alıyor adamlar. Arabaları var zaten. Dört tane, beş tane. Kayınpederim şöyle bir arabanın bir büyüğünü, bu döküntü. Bir büyüğünü bana hediye etmişti düğün günü. Şunu.
Hangisi?
Bir numaralı, birinci.
Hı hı.
Bak yan yana dört tane penceresi var. Bizim arabanın yan yana. Büyüklüğünü sen düşün. Tırdan bozma yani. Tır gibi bir şey.
Hı.
Hı. Dört tane tencere. O yukarısı epey yüksek.
Sen mi kullanıyordun?
Yok ben bilmiyorum. Ben hayatta kullanmam. Karım kullanıyordu.
Tamam. Hani sabah gidelim dedim.
Ondan sonra araba
İş olmaz. Öğleden sonra onların evi güneş oluyor.
iki tip oluyor ya bunlar. Biri çekiliyor arkası römork yapıyor. Bir tanesi de böyle. Bizimki böyle olanlardı. Yüksek bir kamyon şeyi bu.
Yani öğleden sonra orada oturmak
Ne yapıyordunuz ona binip?
Ya işte hani onu yok be şeye verdi
Nerede akşam orada sabah.
Ya, eviniz falan vardı.
bize. Ne?
Eviniz vardı.
Ya var şeye biz yazın evlendik ya yazın başında.
Hı.
Hani çıkın gezin yaptı bize.
Hı.
Çıkın gezin yaptı zaten.
Ben de o kayınbabadan istiyorum.
Şeyim var. Şöyle Hanım'ın var.
Var.
Şöyle Hanım'ın var.
Allah.
Ben kendime kayınbaba alacağım.
Allah'tan Allah adı mecburen kızına verecek değil mi? Getirecek. Doğru söylüyorsun. Mecburen.
Siz gelin Afet ablayla böyle madende oturun.
Bir kısmış.
Ha, Telaş çağırdılar da adamı Afet abla varken onlar olmaz.